Ve örneğin işte yüz egzersizleri yaptırılıyor. İşte 65 yaşında danışan etki almıyor. İşte o 65 yaşında olduğu için o yüz yogasından fayda sağlayamadı. Demek ki yöntem yanlış, etkisiz. Okey, bunu anlayalım. İki, işte yoga yaptı, işte onun o sakatlığı olduğu için bu teknik yetersiz kalıyor. İşte onun sakatlığı bizden dolayı değil. Hayır. Senin sportif bedensel somatik çalışman demek ki gerçek bir hizmet değil, demek ki daha iyisi var. 3. Terapi, işte o bipolar olduğu için biz alamadık onu çünkü onun tetikleniyordu. Demek ki senin terapinin yöntemi yanlış. Çünkü açık veriyor. Açık veren yöntemlerin hepsi eril yöntemlerdir. Dişil yöntem insanın şifacılığı içinden gelir ve kimseye zarar vermemek ilkesi odaklıdır.